Merkezimiz tabii işitme yetersizliği olan çocuklar açısından bakıldığında ve aileler açısından bakıldığında buradaki hizmetlerin işaret dili değil sözel yaklaşıma dayalı olduğunu belirtmem gerekiyor. Bu açıdan topluma tam katılım olarak baktığımızda bağımsız, insanlarla tek başına iletişim kurabilen ve hayatını idame ettirebilen çocukları yetiştirmeyi hedefliyoruz İşitme yetersizliği anlamında baktığımızda. Bununla birlikte tabii bir de öğretmen yetiştirme boyutunda da bir hizmetimiz var demiştik. Bu öğretmen adaylarında burada uygulamayı doğrudan görmeleri, aldıkları bilgiyi uygulamaya dönüştürme bağlamında e, nitelikli bir süreç gerçekleştirildiğini söyleyebilirim. Yani buradan mezun olan öğretmen adaylarımız, burada yetişmiş olan öğretmen adaylarımızın öğretmen olarak atandıklarında direkt doğrudan sınıfta işe başlayacak ve gerekli yeterlilikleri kazanmış şekilde mezun etmeyi amaçlıyoruz. Anadolu Üniversitesi'ne tercih edecek adaylara önerim, Anadolu Üniversitesi'ne birinci tercihlerini almaları. Çünkü Anadolu Üniversitesi ve Eskişehir anlamına bakıldığında hem öğrencilik hayatında sosyal yaşamlarını çok güzel olacağını şimdiden söyleyebilirim. Bununla birlikte Anadolu Üniversitesi'nin kendi içindeki bilimsel dayanaklı uygulamaları, bilimsel çalışmalara ve bilgiye verdiği önemi de göz önünde bulundurarak ileriki yaşamlarında, meslek yaşamlarında da iyi bir temel atacaklarını söyleyebilirim. Üniversite sınavına girecek tüm adaylara başarılar dilerim. Sizleri Anadolu Üniversitesi'ne dört gözle bekliyoruz.